Cik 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 cik. Pır pır.
Poponu kesin.
Puh. Nani nani.
Guguk guguk.
Şakir kendisi görüşmek istedi.
Kim?
Ha? O kim?
Söylüyorum o kişi.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de
Spastik olacağız. Spastik gibi davranacağız. Özürlü gibi davranacağız arkadaşlar.
Pet sepetinde bir gün boyunca özürlü sıfatı gibi davranacağız.
Evet.
Bakalım petlerimin tepkisi ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Abone olduysa like hemen.
Like oynatıldıysa başlıyoruz. Başlayalım.
Gerçekten deli ya. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başlıyor.
Merhaba.
Maya ne yapıyorsun?
Ezgi nasıl olmuşum?
Ne oldu sana?
Bir dakika. Özürlü gibi olmadan önce bana baksana. Peri kızı gibi değil miyim Özgü? Bir de şöyle bak.
Ay çok çirkin.
Bir de şöyle. Yeni tarif. Özgü! Ben buna 175 elmas verdim ha.
Efendim? Neyse Maya, şimdi o zaman özürlü gibi giyinip gelelim.
Hadi bakalım hazırlanıyoruz.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Evet hazır. Özgü. Sen ne oldun?
Ördek oldum sen.
Ben Özgü ben mavi periyim. Bak. Pinokyo'nun çağırdığı mavi peri var ya ben oyum. Nasıl olmuşum mavi periden daha güzelim bence.
Çok güzelsin benim duruşum nasıl?
Hay bakalım o zaman gel Özgü koş. Pet sepetine gidiyoruz hatta ben uçuyorum.
Koy!
Cik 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 cik. Yok be. Pır pır. Hur. Miau.
Ah, Maya nereye gidiyorsun? Maya.
Pet sepetine. Evet bakalım Vesile. Dileğini söyle.
Ne dileği be?
Vesile, Vesile, Vesile oturdum. Kalktım. Oturdum. Kalktım.
Görüyor musun bunu? Senin dileğini yerine getireceğim. Puh! Ben sana yardım edeceğim. Puh!
Ne yapıyorsun?
Poponu keselim mi?
Kesele. Ben de dur bir dakika dileğin neydi son dileğin?
Ah! Poponu
Ha?
Ne yapıyorsunuz be? Çıkın!
Poponu, poponu keselim.
Çıkın buradan!
Ben de saçını yıkıyorum. Gözün camında yıkayayım mı?
Yıkama git!
Maya, oto yıkama var mı Maya sende?
Gidin! Ne yapıyorsunuz? Ha?
Mavi sprey var mı Maya? Sus cam.
Ah aklıma bir şey geldi.
Cam sil.
Evet bakalım son dileğini söyle. Burada seni idam etmeye geldim Vesile. Çok büyük bir suç işledin. Polisler beni görevlendirdi. Ve arkadaşımı. Evet arkadaşım tut elini kolunu.
Tamam.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Maya elindeki gerçekten iğne değil mi?
Evet tabii ki gerçekten öyle.
Aa,
Evet bakalım Vesile son dileğini bize söyle.
Söyle.
Ya gitsenize be. Son dileğim sizin gitmeniz.
Aa gitmemizi istedi.
Yazık oldu. Neyse öldür gidelim.
Tamam o zaman bir dakika bir tane balgam fışkırtı verelim senin surat.
Ay dur ben çekileyim. Maya hadi hangimiz daha çok balgam tükürecek?
Hadi bakalım Vesile'nin suratında hangimiz balgam? Bak Özgü ben balgamımı tanırım.
Ya ne yapıyorsunuz be?
Benimki hafif köpüklü bir şey böyle.
Vallahi sizi, vallahi sizi mahvederim. Yok ederim sizi. Ömür boyu çıkmak için uğraşırsınız. Özgü yapma. Yapma bak. Bak pişman olursun.
Maya hazır mısın?
Hazırım.
Bak yapmayın. Yapmayın. Allah sizi. Siz göreceksiniz.
Oh, ay.
Aa Şakir.
Aa Şakir'in odasına geldik. Şakir, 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 Şakir.
Aa. Şakir.
Ne var? A bebeğim ne oldu?
Aman dişleri, dişini öpeyim mi?
Öpme aşkım niye geldiniz?
Dişini, dişini öpmeye geldim.
Şakir, Şakir.
Dişini öpeyim.
Gelsene gel öpmek istiyoruz seni.
Dişini öpeyim.
Gel ben de poponu öpeceğim, poponu öpeceğim.
Baban ne yapacak?
Ay bebeğim siz sapık mısınız be gidin. Ay Şakir bir şey duyduk biz biliyor musun?
Guguk. Guguk. Guguk.
Ne duydunuz aşkım?
Guguk.
Özgücüm sana ne oldu? O kuş, guguk kuşu.
Guguk.
Şşş! Guguk kuşunu kaçırabilirsin.
Cik cik. Cik cik cik.
Korkar o her şeyden.
Guguk.
Tamam guguk kuşu. Tamam. Şakir ben mavi perim.
Guguk.
Benden her şeyi dileyebilirsin. Aşkım ne yapıyorsunuz siz bebeğim?
Bomba patlatayım mı?
Bomba koyduk senin odana biliyor musun? <laughs> Patlatacağız bombayı.
Hayır.
Bum! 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 Nani nani ambulans gelecek ondan sonra.
Guguk guguk. Guguk guguk.
Nani nani.
Guguk guguk.
Aşkım durun bir dakika. Bir dakika bebeğim. Siz yoksa o malum şeyi mi duydunuz da bana baskı yapmaya mı geldiniz aşkım?
Duyduk duyduk guguk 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 guguk.
Duyduk duyduk. sana, sana var ya ödeteceğiz bunu Şakir. <laughs> ya aşkım tamam.
Guguk guguk.
Tamam özür dilerim. Ö- özellikle senden Maya özür dilerim.
Seni gagalayacağım Şakir.
Gagalayacak seni.
Nasıl söylemezsin bize?
Evet. Nasıl söylemiyorsun sen bize? Tamam bebeğim nasıl öğrenmişsiniz ya? Bırakın beni.
Maya aşkım nasılsın? <laughs>
Ha, ben ambulansım ki. Mavi ambulansa bindi. Mavi ambulans oldu. <laughs> Tamam bebeğim ya ben görüşme dedim aşkım. Kendisi görüşmek istedi.
Kim?
Ha? Kim?
E Neşeli.
Kimle?
E görüşüyor ya siz onu duymadınız mı aşkım? Ya vallahi bak ben görüşmediydim bebeğim benim suçum değildi ya.
Kimle görüşüyor?
Bir dakika ya. Sen ne diyorsun? Siz onu duymadınız mı aşkım? Bana baskı yapmaya gelmediniz mi bebeğim?
Ne kimle gör? Tabii ki sana baskı yapmaya geldim. Guguk guguk.
Bir dakika! Çabuk anlat. Ay.
Bırakmaz Şakir anlat.
Anlat çabuk.
Ne yapıyorsun Şakir?
İyi de aşkım senin bu suratla sana nasıl baksın zaten aşkım yapma böyle ya.
Aldatıyor yani.
Aldatıyor mu? Benden duymadın aşkım tamam mı? Bak ben bir şey söyle.
Öyle mi?
Gerçekten mi?
Ciddi misin?
Aşkım madem bir şey duymadınız bebeğim benim başıma niye geliyorsunuz be?
Şaka yap. Şaka yapıyorsan. Tamam.
Ben bir şey bilmiyorum aşkım.
Sakin olmaya.
Şaka yaptım bebeğim.
Sakin olmaya.
Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım.
Şaka yap.
Ben seni yolarım. Yolarım ben seni.
Yok. Maya tamam ben Şakir tamam.
Gel buraya. Gel. Ya var ya seni yolarım.
Sen sakin sakin. Tamam.
Nerede o? Nerede o? Bir dakika ya.
Merhaba.
Ne geldiniz? Siz benim özel yaşantıma müdahale edemezsiniz. Bana bak Özgü gel götür beni. Çabuk. Bu arada bir dakika ya.
Ya saçma.
Ne oldu size be?
Maya don giyindi. Ee, ben de öğretmen
Ben mavi perim. Neşeli, Neşeli'nin yanına gidebilir miyiz Özgü?
Hayır.
Neşeli'nin yanına gidebilir miyiz?
Hayır. Hayır izin vermiyorum. Kalacaksın lan burada. Otur buraya.
Kayamam ben buradan.
Ben ördeğim. Ben ördek. Şakir seni ördek ayağımla ezeyim mi? Ha? <laughs> Paytak ayağı.
Bir dakika ya. Ne oluyor Özgü?
Ben ördekmişim.
Neşeli ne yapmış?
Ben ördekmişim.
Aldatmış beni.
Aa!
Gerçekten mi ya?
Öyle mi Maya?
Demin duyduk ya Özgü.
Ha?
Duyduk ya demin.
Maya.
Ben duvardan duvara mı vursam kendimi?
Maya.
Kendimi nereye attım?
Tamam. Sakin ol. Biraz.
Bir dakika ya. Senin sakalın mı çıktı? Sana ne?
Sakın.
Sana ne? Erkek olacağım ben bundan sonra. Ben kızda kız olmanın bir hayrını göremedim Özgü. Neşeli'nin yanına gidelim.
Tamam. Yok. Ee, tamam Neşe'nin yanına gidelim.
Neşeli'nin yanına gidelim. Neşeli'nin yanına gidelim.
Maya başkasının şey.
Neşeli'nin yanına gidelim. Neşeli.
Tamam. Görüşürüz Rıfkı. Tamam sakin ol.
Hadi hadi baba be.
Tamam.
Hadi be. Hadi geçebilir.
Neşeli. Neşeli.
Aa merhaba.
Ee,
Ana! Maya sana ne oldu? Sakalın çıkmış.
Evet Neşeli sakalım çıktı da seninle önemli bir konuş konuşmaya geldim.
Maya sakalını alayım mı?
Ya dur be Özgü! Özgü bak seni çarparım.
Evet. Ama konumuzdan sapmayalım.
Senin başlarım şimdi konuna.
Çünkü bal gibi bal gibi bal gibi.
Özgü!
Tamam ya.
E ne oldu be?
Arkadaşlar.
Evet şimdi çok sakin mi Özgü?
Tamam sakin konuş. Tamam.
Dur.
Biliyorum.
<gasps> Oh, tamam.
Tamam.
Hazır mı Özgü?
Evet.
Ya ben sinirlenmem ki zaten.
Biliyorum.
Olgun insanlarız biz. Ben iki çocuğum var benim.
Evet. Evet Maya büyüdün sen de büyüdün artık.
Tabii ki büyüdüm Özgü.
Kabullen bunu.
Ben güzelce konuşabilirim değil mi?
Maya bak tatlı dili anlatıyorsun tamam mı? E, aranızda bak siz kaç yıllık karı kocasınız ya.
Tamam.
Ne oldu ne oldu?
Bir dakika!
A, tamam mı?
Bir şey konuşuyoruz şu anda. Evet Özgü.
Ama Maya bağırmayacağım dedi.
Bağırmayacağım Özgü sakinim ben.
Söz mü?
Söz.
Söz verdi.
Evet.
Tamam. Sen şurada medeni bir insansın Maya.
Tabii ki Özgü benim iki çocuğum var ya.
Tamam. Düzgün davran tamam.
Tamam Özgü.
Tamam.
Şimdi düzgünce nedenini soracağım ben.
Hı hı. Evet.
Oh, tamam.
Sakin.
Hazır mı Özgü?
Sakin.
Aşk olsun ben hep sakin.
Ya istersen sonra bir şeyler yemeye gidebiliriz. Videoya devam etmek zorunda değiliz.
Aa tamam dondurma yeriz.
Evet. E, senin üzerine baskı uygulamak istemiyorum.
Tamam.
Yeter ki sakin ol.
Tamam.
E ne oldu?
Ne kadar güvenilir ya.
Ne olacak? Bana yamuk yapmış.
Maya.
Bana bak. Ben senin suratını çizerim ha.
Maya.
Seni var ya tüylerini yolarım.
Maya sakin ol.
Ne oluyor lan?
Sen kimle görüşüyorsun?
Kimseyle görüşmüyorum.
Maya tamam. Bak görüş.
Biriyle görüşüyor musun? İtiraf et. Çabuk.
Maya hadi gel.
Bekliyorum. Üç saniyen var. Bir, iki, üç.
Maya gerçekten. Hadi gel bir şeyler içmeye gidelim biz.
Üç saniye geçti.
Aa şey. Ben gerçekten biriyle konuş görüşmüyorum da konuşmuyorum da lütfen ya bu nereden? Özgü. Nereden çıktı bu?
Şakir söyledi.
Vay şerefsiz.
Ne?
Ne? Doğru. Bana bak. Gel buraya. Özgü.
Aa, Maya yapma. Tamam sakin.
Özgü.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika açıklayabilirim.
Sakin dur. Neşeli. Tamam Maya
Vallahi
Bir de diyor ki açıklayabilirim.
gel buraya. Tamam tamam.
Allah! Seni var ya mahvedeceğim.
Tamam tamam biz gidiyoruz.
Gel lan buraya.
Hah, tamam sakin.
Gel lan buraya.
Ay dövme.
Gel gel. Ne oluyor be?
Bu Neşeli değil bu Maya.
Gel buraya. Gel buraya seni mahvedeceğim.
Ay yapma Maya. Maya yapma öyle şeyler.
Gel buraya.
Neşeli değil bu.
Gel buraya. Ne oluyor?
Hayır yapma gerçekten.
Ne oluyor?
Maya Neşeli değil bu hadi.
İmdat! Ah!
Burada Neşeli kusura bakma.
Ah! Oo! Gel seni var ya paramparça edeceğim.
Maya çekil ne yapıyorsun? Maya yapma.
Ah!
Maya saçmalama.
Seni polise vereceğim. Cani. Aa, yüzümden ne istedi?
Maya. Lady bu.
Aa, şey.
Ne yapıyorsun?
Neşe nerede?
Ya ışınlandık. Ay özür dilerim.
Seni var ya.
Özür dilerim.
Seni var ya polise şikayet etmeye gidiyorum. Aha da şimdi gidiyorum.
Hayır hayır Lady yapma.
Göreceksin.
Yok Lady gerçekten.
Bu yüzümdeki morluklar.
Çizikler ve kan bunun hesabı görülecek.
Telafi ederim Neşe. Lady. Lady.
Anladınız mı?
Gerçekten.
Suratımın hali ne? Senin abin var ya ne yapmış? Beni aldatmış biliyor musun?
Lady'cim, Maya'cım Lady.
Saçmalama abim öyle bir şey yapmaz.
Lady gerçekten yapmış.
Saçmalama Özge abime güvenmiyor musun?
Güveniyorum da.
Söyledim. Dedi ki açıklayabilirim. Bu ne demek? Yaptığını kabulleniyor demek.
Tamam. Hadi gidelim Maya.
Buna ne diyeceksin dur Özge ya?
Tamam da Maya'cım.
Buna ne diyeceksin? Puh!
Maya, Maya ne yapıyorsun ya?
Puh! Senin yüzünden. Senin abin. Sen dedin değil mi? Sen bul dedin.
Maya, Maya yapma.
Puh! Pislik. Ya ne yapıyorsun be?
Tamam Lady kusura bakma ya.
İyi yapmışsın. Aha da biraz daha vurayım ben. Aha da biraz daha.
Maya yapma saçmalama.
Ay ne yapıyorsun?
Saçmalama Maya ne yapıyorsun?
Pislik.
Yürü be. Maya öf.
Pislik. Göreceksin sen.
Ayla Ayla.
Görecek. Aa, nerede?
Tamam Maya Layla. Layla?
Aa ne oldu?
Ha senin de akumanı çıkardık ya.
Biliyorum Özgü. Hayır şu anda size ne oldu? Bu halde abla ne oldu?
Ha.
Sakalın çıkmış.
Dur bir dakika. İlk öncelikle ben video çekecektim. Stüdyoya geldik konumuz bir gün boyunca pet sepetinde spastik gibi davranıp petleri trollemekti.
O nasıl konu be?
Ondan sonra ondan sonra Şakir'in yanına gittik ve Şakir bize Neşeli'nin Maya'yı aldattığını söyledi.
Evet. Evet.
Biz konudan saptık ve Neşeli'nin odasına gittik.
Özgücüm.
Maya
Dinler misin? Anlat Özgü.
Maya ona kibarca hesap sordu. Bu arada konudan saptık şu an.
Evet kibarca.
Hiç konuyla alakası yok. Sonra Maya gitti kibarca, çok kibar bir şekilde.
Kibar, kibarca.
Evet evet kibarca. Çok kibar bir şekilde Neşeli'ye söyledi. Sen beni aldatıyor musun dedi.
Evet dedim. Dedim sordum.
Bunu dedi ama.
Dedim ama.
Neyse. Sonra Lady'nin odasına gitti. Abim yapmaz dedi. Maya onu sinirlenip dövdü. Lady'nin şu an her yeri mosmor.
Dövdüm.
Tabii ilk hastaneye gidecek sonra da polise gidip Maya ihbar edecekmiş.
Evet mor. Çizikler de var Özgü.
Evet yani sonuç olarak şu anda da senin yanına geldik ama neden senin yanına geldiğimizi bilmiyorum. Sanırım pet kalmadığı için senin yanına ışınlanmak zorunda kaldım.
Evet sen getirdin ya.
Evet.
Sen kendini nasıl hissediyorsun? Ya gerçekten ben hiçbir şey anlamadım. Siz şimdi ne yapacaksınız?
Bir dakika baştan anlatayım. Şimdi
Hayır Özgücüm. Tamam çok iyi anladım. Çok iyi anladım Özgü. Gerçekten. Evet sen kendini nasıl hissediyorsun kardeşim? Burası gene akumalarla dolmuş. Kız! Pis! Kardeşimi rahat bırakın be! İyi misin sen?
Maya ondan
Ya sakin ol abla artık bana akuma makuma giremez. Biliyorum ya. Ah, Akuma tanıdığın var mı? Bana girsin şu anda. Çünkü ben de onu neşeliye sokacağım. Abla saçmalama akuma tanıdık mı olur ya? Neyse abla senin sinirlerin bozulmuş. Evet. Aa bir şey diyeceğim. Bak Neşe bana aldattı. Bir tanecik ablacığını. Gözü yaşlı. Susan Özgü. Gözü yaşlı.
Tamam mı? Ne? Ne yapıyorsun?
Ab- abla ne yapıyorsun?
Maya ne yapıyorsun?
Ağlıyorum. Görmüyor musunuz? Abla saçmalıyorsun. Gidip düzgünce konuşsana. Gerçeği öğrensene abla. Konuştum. Konuşmaz olur muyum ablacığım? Bana dedi ki. Dedi ki bana.
Tamam siz burada siz burada abla kardeş e, konuşun ben Neşeli'nin yanına gideyim.
Açıklayabilirim.
Maya gelme. E, ben Maya gelme ben oğlum bana bak.
Ben de geleyim. Geleceğim. Geleceğim. Hemen şurası zaten.
Maya Maya dur.
Geldim. Evet. Senden açıklamanı bekliyorum. Dur dur doğru düzgün konuşabilirim ben Özgü gerçekten.
Maya gerçekten doğru düzgün konuş tamam mı?
Vallahi ben korkuyorum ha.
Yok açıkla.
Ben Layla'nın yanına gideyim mi?
Açıkla ben şuraya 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 bir yere bir dakika bir dakika.
Aa, Maya yapma tamam Maya yapma ama.
Tamam dur dur.
Allah Allah.
Vallahi açıklayacağım.
Neşeli düzgün bir açıklama vardır umarım.
Tamam. Tamam. Vallahi düzgün bir açıklama. Size her şeyin anlatmanın zamanı geldi.
Evet. Hı.
Ne var lan biz anlatacağız?
<laughs> Tamam mı? Sakin ol.
Ama böyle yaparsa bak ben çok baskı altındayım ha.
Ya Neşeli anlat ama.
Tamam.
Evet. Senin.
İki ay önceydi.
Oha.
Oha! İki aydır.
Ama dur ya başından anlatayım dedim.
Çüş. Neyse tamam Maya ben e, ayrılma şahidin olurum ben yürü.
Yok artık Özgü.
Maya iki ay değil.
Bak bak bu kulaklar ver boynuz olmalıymış.
<laughs> Ne diyorsun?
Anlat lan!
Tamam.
Tamam ya.
Sakin.
İki ay önceydi.
Hı.
Telefonum çaldı. Telefonumu açtım. Bir tane kız pet sesiydi.
Tamam Maya sakin ol.
E kimmiş?
O pet bana dedi ki seni çok beğeniyorum buluşabilir miyiz?
Hı.
E kimmiş o?
Kimmiş?
Ondan sonra ben de dedim ki ben evliyim dedim. Ben kimseye buluşmak istemiyorum dedim.
İyi demişsin.
E kimmiş?
Kimmiş?
Ondan sonra o da bana dedi ki evli olman benim için problem değil. Ama ne olur buluşalım.
Allah Allah kimmiş?
Allah Allah. Kim?
Ben de ona dedim ki iyi tamam o zaman buluşalım madem çok istiyorsun. Gider zannettim.
Kim?
Buluşurum gider zannettim. Anlatıyorum lan.
Kim kim?
Tamam işte dur söyleyeceğim. Ondan sonra buluşmaya gittim.
Kimle?
Ve o kişi
Evet.
bana dedi ki beklediğimden daha da yakışıklıymışsın.
Ciddi misin?
Kim kim?
Kimmiş? Ha sen kabul ettin de gittin yani.
Bir dakika anlatıyorum anlatıyorum. Ben de dedim ki benim Maya diye bir eşim var. O da dedi ki tanıyorum zaten. Arkadaşız hepimiz dedi.
Lan kim?
Kim?
Ben de dedim ki sen nasıl ona ihanet edersin? Senden hiç beklemezdim. Puh dedim yazıklar olsun dedim.
Kim?
Kim?
O da bana dedi ki aman bir şey olmaz dedi ama bak dedi beni reddedersen dedi kendime zarar veririm dedi. Ben de ona dedim ki sen bu kadar aciz misin lan dedim. Hacım dedim. Bak hacım dedim.
Bana da diyorsun.
İşte kardeşim gibi gördüğümden.
Ha.
B- Ben de onu hep kardeşim gibi görüyorum ya.
Kim?
Kim?
Ondan sonra o da bana dedi ki bak kendime zarar veririm dedi. Zorla görüştürttü ya. Ondan sonra bir ay geçti üstünden. Dedi ki gene buluşalım. Bak tatil köyüne gel. Bak ne olur gel.
Tatil köyü.
Bak gel oraya gel.
Oo işleri bayağı ilerledi.
Bak dedi aqua parka gel. Ondan sonra bak diyor otele gel.
Oha yo gittin mi?
Gerçekten ya.
Yazık bu kız sen işe gidiyorsun Rıfkı'yla buluşmaya gidiyorsun zannediyor.
Yok artık ya.
Ama bir dakika ben gittim mi de son?
Bir dakika.
Gittim mi ben?
Bu kızdan bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Ben bir tane daha yok. Çok pişman olacaksın. Bir tane daha yok. Kim o? O kim?
Kim? Ee, ne dedi sen de?
Ben de dedim ki tamam dedim otele gelmeyeyim de bir kahve içeriz dedim.
Ha. Ha. Ne?
Tavla atarız dedim. Çok sıkılıyordum.
Sen ne kadar şeref.
Evde sıkılıyordum.
Kızla mı buluştun?
Tamam Maya sakin sakin.
Kim o? O kim? Kim? Kim?
Tamam.
Kim?
Tamam.
Kim? O kim? O kim?
Neşeli kim olduğunu söyle artık hadi.
O kim? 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 Kim?
Söyle artık Neşeli hadi.
Kim?
Tamam tamam. Söylüyorum.
Hı.
O kişi.
Hı.
O malum kişi.
Hı hı.
Ee?
O bana sarkan şerefsiz adi.
Maya Neşeli.
Bana bak. Buluşup buluşup da kötüleme.
Evet. Haklı.
Buluştum da hacım dedim. Tavla oynadım arkadaşlar.
Tamam neyse kim?
Aşkımdı.
Ha?
Ne?
Senin aşkın kim?
Aşkımdı işte lan.
O kim Neşeli?
Senin petin var ya lan panda.
Ha. Oha ne?
Vay Özgü, vay Özgü.
Ne Maya?
Demek ki aşkıma
Ne Maya?
senin bundan sonra pembe petin yok.
Ha. Aa.
Öldüreceğim onu.
Maya yapma.
Ne? Ya ne, neden söylüyorsun?
Lan bir şey yapmadım lan. Anlattıklarımdan bir tek bunu mu algıladınız?
İki aydır neden haber vermiyorsun Maya'ya?
Böyle yaptığım yapmasından dolayı.
E tamam da insan bir haber verir hani gideyim mi diye.
Lan haber versem zaten o anda yapacaktı bunu. Kurtarsana Özgü. Sen ne kadar galipsin ya. Git kurtar Petini lan.
Konumun içine ettiniz tamam mı? Konumun içine ettiniz be sabahtan beri.
Koş lan koş.
Öf! Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Koşsana lan kurtar.
Kendinize bakın hoşçakalın.